Bugünkü videomuzda tohumdan ektiğimiz pazılarımız vardı biliyorsunuz. Daha önceki paylaşımlarımızda sayfamızda vardı. Şimdi bu seviyeye gelmiş pazılarımızın kesimini yapacağız. Kesim içinde kök kısmında şu şekilde almanız ikinciye ve üçüncüye ürün almanızı sağlar. Bu sebze kesimlerimiz biliyorsunuz sayfamızda paylaştığımız sebze kesimlerinde hepsinde var. Maydanozda var, rokoda var, karalahanada var. Bunların kesimlerini bu şekilde kök kısımlarını aldığımızda tekrardan büyümelerine imkan sağlıyoruz. Bütün sebze kesimlerinizi, budamalarınızı bu şekilde yapabilirsiniz. Böyle yaparsanız ikinci ve üçüncü ürün alma imkanınız muhakkak olur. Herkese hayırlı günler.